Rabbinin kendisini gördüğünü, işittiğini, nazar ettiğini biliyor ve ona göre muamele edeceğini de biliyorsa, o kul nasıl bir haldedir? Ne kadar dikkatlidir? Gönlüne ne kadar dikkat eder? Konuşmasına, bakışına, haline, tavrına, işine, yaptıklarına ne kadar dikkat eder? İşte Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu, Allah'ı çok çok zikredin. Allah'ı zikir en büyüktür. Ayaktayken, otururken, yan üzeri yatarken Allah'ı zikredin. Sabah akşam Rabbini tesbih et. Emri bunun içindir. Zikretmek demek, onu unutmamak demektir. Unutunca hatırlamak demektir. Bununla beraber zikretmek demek, onun emrettiği, sevdiği gibi düşünüp, konuşup yapmaya çalışmaktır.